Merhabalar sevgili Oğlak Burcu Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşım. Hoş geldiniz kanalıma, videoma. Umarım iyisinizdir sevgili Oğlak Burcu. 22 Temmuz 2024 haftasından herkese merhaba. Evet, almaya niyet eden alır, görmeye niyet eden görür, sevmeye niyet eden sever. Niyet her şeydir sevgili Oğlak Burcu. Neyse haliniz, çıksın falınız diyerek sizler için niyetlenip kapatmış olduğum fincanı çeviriyorum. Dileğinizin en kısa süre içerisinde gerçekleşmesi temennisiyle bakın fincanı da sizlerle paylaşıyorum her zaman olduğu gibi. Bu videoyu sonuna kadar izler misiniz sevgili Oğlak Burcu? Dilerseniz beğenebilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz, katıl butonundan destek olabilirsiniz kanalıma dilerseniz. Sizlerin desteği çok kıymetli. 100.000 aboneye sizlerin sayesinde ulaşacağım. Eğer hala abone değilseniz kanalıma abone olmanızı sizlerden rica edeceğim. Evet sevgili Oğlak Burcu. 7 ve 6 rakamı çıkmış ama yani başkalarının etkisinde çok kaldığın bir hafta mı? Ya da zaten sen geçmişte böyle bir hata mı yaptın? Çok etkide kalmışsın. Planların varmış. Kendi başına yaptığın planlar varmış. Başarıya da ulaşır mısın bu planlarla ama çok etkide kalmışsın. Buna benzer bir olay bu hafta yaşanabilir. Aman dikkat lütfen. Başkalarına bakma diyor aslında bu rakamlar size. Sizi başarıya ulaştıran sadece sizin kendi kararlarınız, kendi özveriniz ve kendi çalışmalarınız. Etkide kalmazsanız bu istediğiniz niyetinize de kendi çabalarınızla ulaşacaksınız inşallah. Yani kazancınızla ilgili, eve giren parayla ilgili şu anda hanede kim çalışıyorsa, siz mi çalışıyorsunuz, hanede çalışan bir başkası mı? Onun gelirinde bir artış olacak. Uzun zamandır aslında bekliyor bu artışı ama engeller çıkmış, olmamış ya da zamanı varmış ama bu hafta artık olacak. Aklımdaki soru işaretleri sağlığınla mı ilgili? Sağlığına çok fazla kafa yormuşsun sevgili Oğlak Burcu ve bu da aslında size hasta etmiş. O yüzden ruhen bu hafta artık arınacaksın, temizleneceksin. Bu hastalık fikri tamamen aklından çıkıp gidecek. Çünkü güzel bir ortama gireceksin. Bu girdiğin ortamda da sana her şeyi unutturacak bir insanla tanışacaksın. İyi ki de katılmışım bu organizasyona, bu kalabalığın içine girmişim diyeceksin.
Ve bu insan aslında sizin de bir şansınız olacak. Yani bu kişi sayesinde de aslında saygınlık kazanacaksınız. İtibarınız artacak sevgili Oğlak Burcu. Zamanın değerinin farkına vardığın bir hafta, sen de farkında mısın? Zamanın ne kadar hızlı ilerlediğinden, ne kadar kıymetli olduğunu bu hafta daha iyi hissedeceksin. Kendini çok yok sayma lütfen sevgili Oğlak Burcu. Kendini bu hafta çok önemse. Özellikle bir sonlanma yaşanacak ilişkinizde sevgili Oğlak Burcu ve bu sonlanma sizin isteğiniz doğrultusunda istediğiniz şekilde kimse üzülmeden, yorulmadan gerçekleşecek. Siz bile şaşıracaksınız aslında hayatınızdaki kişiden bu kadar çabuk kopabileceğinizi ya da onun bu kadar çabuk kabul edebileceğini, size zorluk çıkaracağını düşünüyorsunuz ama zorluk da çıkarmıyor. Her şey istediğiniz gibi olacak. Aile içerisinde özellikle akrabalarla olan meselelerde, yakınlarınızla olan meselelerde özellikle bazı olaylar çok fazla hızlı ilerliyor. Siz bile şaşıracaksınız. Dedikodu çok fazla akrabalar içerisinde sevgili Oğlak Burcu. Özellikle sizin evinizle ilgili, ailenizle, eşiniz, çocuklarınızla ilgili ya da anne babanızla ilgili de olabilir. Çok fazla konuşan kişiler var. Ama çok fazla da dinlemeyeceksiniz. Size gelenler var, getirenler var ama onları da kapıyı kapatıyorsunuz. Kapıyı örtüyorsunuz onlara. Yani çalışmayı düşünüyorsanız da bu hafta aslında böyle bir girişimde bulunursanız da karşılık göreceksiniz. Sadece sizin hareket etmeniz gerekiyor. Umutsuzluğunuzu yitirmemeniz gerekiyor. Bir adım atmanız gerekiyor. Ama akrabalar arasında da bir gayrimenkul mü? Onunla ilgili bir mesele var. Bu meseleyle ilgili çok hızlı olaylar yaşanacak bu hafta aile içerisinde. Çok fazla tartışmalar, çatışmalar içerisinde bulabilirsiniz kendinizi bir anda.
Bir anlaşmaya imza atacaksınız. Eğer çalışan bir Oğlak burcuysanız eğer güzel bir anlaşma yapacaksınız. Ve bu sizin istediğiniz şekilde gerçekleşiyor. Eğer böyle bir haber bekliyorsanız bu haber de yolda ve bununla ilgili de uzun bir yola çıkacaksınız. Bir iş anlaşması, bir iş sözleşmesi gibi. Kardeşleriniz uzakta mı ya da siz mi uzaktasınız? Onlarla ilgili çok düşüncelisiniz. Onlarla ilgili bir meseleyi de bu hafta çözmek isteyeceksiniz. Eğer görüşemiyorsanız da bu hafta görüşeceksiniz. Bir mesaj ya da bir telefon gelebilir. Yeniye yer açmanız gerekiyor sevgili Oğlak Burcu ve bu hafta bunu gerçekleştireceksiniz. Bakın beklenmedik bir kazanç var aslında ama rakipleriniz de var. Yani önüne set ya bu paranın size ulaşmasına engel oluyorlar bu hafta. Biraz zorluklar çıkarıyorlar. Yani bu paylaşımla ilgili yine yakınlarınızla ilgili bir mal mülk para meselesi olabilir. Bu meselede bazı tatsızlıklar var. Biraz daha zamanı var ama zorlu rakipleriniz var sevgili Oğlak Burcu. Dediğim gibi kararlı olursanız falın başında kendi kararınızı kendiniz alırsanız bunun üstesinden gelebileceksiniz. Okulla ilgili ya da eğitimle ilgili eğitim sürecinde olan kişiyle güzel bir haber gelecek inşallah. Bu haberle aile çok sevinecek. Yani sizden habersiz böyle gizlice bir plan içerisinde olan kişiler var. Ve bir evrak var burada ve bu evrak sizin ne ilgili bir evrak. Ama size haber vermiyorlar. Bu evrağı sizden gizliyorlar sevgili Oğlak Burcu. Ve uzun zaman önce aslında bu evrakta bazı kişiler onay vermiş, imzalamışlar ama hala şu anda sizin haberiniz yok. Arkanızdan dönen bir iş var burada. Ve bu evrakla ilgili bilgi sahibi olacaksınız bu hafta. Yani bir imzadan, sizin haberiniz olmadan, onayınız olmadan bir belge ile ilgili bir sorun var. Belki işinizle, gücünüzle ilgili olabilir. Belki de Evliliğinize olabilir, eşinizle olan bir durum olabilir. Ama gizlice bir imza atılmış. Yani arkanızdan dönen dolapları bu hafta göreceksiniz. Bu 2 ya da 3 kişi var. Anlaşmışlar aralarında. Size bilgi vermiyorlar. Haber vermiyorlar ama gözünüzden kaçmayacak, ortaya çıkacak. Annenizle ilgili bir mesele, sevgili Oğlak Burcu. Güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Annenizin hayatıyla ilgili, yaşamıyla ya da sağlığıyla ilgili inşallah güzel haberler alacaksınız. Evet, kardeşinizle ilgili bir mesele var sevgili Oğlak Burcu ve bunu bir an önce çözmeniz gerekiyor. Yani çalışma hayatınızla ilgili bazı problemler çıkmış ama bunun üstesinden yine siz gelebilecek güçtesiniz. Yazmaya lütfen devam edin sevgili Oğlak Burcu. Yazdıkça rahatlıyorsunuz çünkü. Yazmak size iyi geliyor. Belki de günlük tutuyorsunuz bilmiyorum ama yazıyorsunuz sürekli. Ve yazdıklarınızı da paylaşmak istiyorsunuz ama bu hafta değil gibi, zamanı değil, şu anda hazır değilsiniz. Yani gizli böyle işlerle uğraşan kişiler var çevrenizde ve sizi o ortama çekmeye çalışıyorlar sevgili Oğlak Burcu. Lütfen böyle gizli bir grup, negatif insanlar, yani illegal işlerle uğraşan insanlar ve böyle bir topluluğa mı girdiniz ya da pişmanlık mı duyuyorsunuz? Ya da böyle bir topluluğun, grubun, belki arkadaş çevresi içine girmek üzeresiniz. Aman dikkat. Ama siz bakın şemsiye açık korunuyorsunuz, merak etmeyin. Böyle bir ortamdaysanız, bunun zorluğunu yaşıyorsanız, çıkamıyorsanız bu grubun içerisinden bir şekilde çıkacaksınız. Bu çok sizi huzursuz etmiş. Yani yasal yollarla ilgili, yasal prosedürle ilgili sorunları aşacaksınız sevgili Oğlak Burcu. Hayatınızda böyle bir sorun yaşıyorsanız eğer. Evet sevgili Oğlak. Beklemediğiniz bir kişiden size bir telefon var. Bu kişiyi hiç size aramasını beklemiyor gibisiniz. Ama bu telefon sizi çok şaşırtacak ve arayan kişinin söyledikleri de sizi oldukça şaşırtacak. Onunla ilgili özellikle fikirleriniz çok değişecek.
Evet sevgili Oğlak, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda beni yalnız bırakmadığınız için. Her hafta burada bu platformda olacağım. Sizleri de bekliyor olacağım. Haftaya görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.